Marmara Denizi'nin iki derece, iki buçuk derece artmış vaziyette sularının sıcaklığı.
Bir derece arttığında o aşağıdaki müsilajın yarattığı tüm deniz kirliliğinin burada çarpan etkisi fazla olacak.
Bir buçuk derece, iki derece, iki buçuk derece arasında yarım derece gibi görünüyor ama o kadar büyük farklar var ki.
Marmara Denizi'nin sıcaklığı iki buçuk derece artmıştır.
Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Tamam mı her şeyimiz? Hazır mıyız? İnşallah tekir tutarız bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Çözelim arkadaşlar.
Marmara Denizi'nin oluşumu sekiz bin yıl önce bir göl olan Karadeniz'in tektonik faaliyetler sonucunda oluşan bir iç deniz olduğunu söylememiz gerekiyor. Tabii bu sekiz bin yıllık bir süreç sonucunda boğazları ve Marmara Denizi'ni hediye etmiştir bu doğal oluşum.
Marmara Denizi'nde görülen tehlikenin üzerine bilim insanları harekete geçti.
Müsilajın Marmara Denizi'nin geneline parça parça dağıldığı gözlemlendi.
Kıyılarımızı deniz salyasından kurtarmak için seferberlik ilan edildi.
İnsan su olmaksızın düşünülebilecek bir canlı değil. Tarihin bilinen en eski uygarlıkları daima suların yanında, çevresinde kurulmuş uygarlıklardır. Denizin olduğu yerde ticaret var. Denizin olduğu yerde uygarlık var. Ticaret tek başına malların değiş tokuşu, ekonominin kalkınması, paraların artması anlamına gelmiyor. Deniz yolu Limanlar, farklı kültürlerin birbirleriyle buluşma noktaları. İlk Türk beylikleri, beylikleri kurdukları zaman Rumlarla komşuydular. Çoğu zaman iç içe yaşıyorlardı ve onlardan denizcilik anlamında çok şey öğrendiler. Beyliklerin hem kuruluşunu hem beslenmesini, büyümesini sağlayan bir coğrafya. Kültürün, sanatın, bilimin gelişmesinde de Marmara Denizi'nin rolü de aslında Batı Anadolu Türklüğü bağlamında oldukça yüksek.
Ya işte gündüz geç kaldık biraz. Sıkıntı orada. Neyse. Bir bakalım, deneyelim ne var ne yok. Zaten kimse çıkmadı denize.
Çıkmadı. Deniz de kaç günden beri boş zaten. Balıklar da rahatsız olmadı. Müsüla, müsilajdan inşallah ağları da bir şey olmaz da kaldırırız.
Lodos denizleri bayağı karıştırdı buraları.
Bakalım kısmetle belki kıyıya fazla atmıştır. Açıklarında yoktur. on dörtte kanal var. on beş on altılarına ağı sereriz. Marmara'da normalde yirmi beş kulacın açığında dipte müsilaj var. Bu yavaş yavaş kıyılara dağılmaya başlıyor. Hem ağları yatırıyor hem de balığı da önlemiş oluyor. Balık da tutamıyorsun. Balığın yemlenme yerine çökmüş oluyor. Yani bir branda çekmişin ve orada o balık gelip de brandanın altında yem bulamadığı için balık tutma olayımız kayboldu.
E, deniz ürünü değil onlar, deniz canlısı. Denizde de farkında olmadan e, her şeyi uzaklaştırmışız ve okyanusun ensesine çökmüşüz. Bu yüzden de o canlılar üremiyorlar artık. Yani bunun bence tek bir yolu var: bilinçlenmek. Deniz canlıları dediğimiz canlılar gerçekten senden benden farklı değil. Bunu unutmuşuz. Denize baktığım zaman şu, şu anda ben Marmara Denizi'ne bakıyorum. Sanki o biblo orada duruyor, manzara. Ben burada oturuyorum, manzaranın keyfini çıkartıyorum. İçinde yüzüyor muyum? Yüzemiyorum. Vazo gibi yani, orada duruyor. İçindeki canlıları yiyorum ama onları sadece tezgahta görüyorum. Belki paketlenmiş, poşetlenmiş olarak görüyorum. Gerçekten balığı tutuyor muyum? Görsel olarak da zaten onu bir ürün olarak görmeye başlıyor. Kendiyle ilintilendirmiyor.
Şimdi müsilaj aslında bir canlı değil. Müsilaj bir canlının oluşturduğu, yaptığı bir süreç. Bir fitoplankton aslında. Daha önce iki bin yedi senesinde büyük bir yoğunlukta Marmara Denizi'nde Çanakkale Boğazı'na kadar görülmüş bir şey. Balıkçılar özellikle bunu not etmişler ve bir takım araştırmalar üzerinde yeterli olmamakla beraber yapılmış.
Biz bundan doksan altı yılından beri karşılaşıyoruz. Balıkçı bunun adını aslında ilk çıktığında kaykay diye tabir etti. Kaykay ve müsilaj balıkçı arasında gelir gider bu söz. Kaykay olduğunda, müsilaj olduğunda biz gerçekten balık avlayamıyoruz. Çünkü ağların gözüne yapışıyor.
Müsilajla e, suyun altında Marmara'da çok önceden karşılaştık aslında. Müsilaj hep olan bir şeydi. Hatta iki bin altılar iki bin sekiz yılıydı galiba. Balıkçılığı engelleyecek derecede müsilaj e, kendini gösterdi. Ama halka bu dönük e, çok yansımadı.
Müsilaj her zaman varmış aslında. Ama kötü huylu, yani canlılara zarar veren bir bakteri overpopülasyonu müsilaj içerisinde şu an gelişiyor. İnsan kirliliğinden dolayı. Kötü huylu bakterilerin fazla yoğun olmadığı normal bir müsilaj, hani her senenin, her doğanın getirdiği o dönemden kaynaklandığını düşünüyorum. Ama umut verici çalışmalar da var. Fazla çoğalan kötü huylu bakterileri için bir hani onları öldürmek için bir tedavi yöntemleri falan var. Müsilajın yoğun olduğu bölgelere lütfen bize haber verin diyorlar. Bunu özellikle söylemek lazım belki. Bize bilgi verin, haber verin. Biz onu burada uygulayalım. Hani en azından canlıların bir kısmını kurtaralım. Ama bu tek başına çözüm mü? Değil. Asıl onun oluşumunu engellemek gerekiyor.
Planktonlar tabii aslında birincil üreticiler. Sudaki özellikle de azot, fosfor gibi kirleticilerin miktarı büyüdüğü zaman bunlar çok fazla gelişiyorlar ve çok fazla geliştiklerinde de suyun bulanıklığı artıyor. Güneş yeterince aşağı noktalara giremiyor. Dolayısıyla daha derinde yaşayan fitoplanktonlar fotosentez yapamadığı için oksijen üretemiyorlar. Ayrıca bunlar çok fazla geliştiği için üzerlerinde ciddi bir baskı oluşmaya başlıyor. Buna bir tepki olarak da müsilaj, yani vücut salgılarının fazlalaşması söz konusu oluyor.
Daha önce kirlilik olan noktalarda bu müsilajın etkilerinin görüldüğü vakalar olmuş. Adriyatik Denizi kıyılarında görülmüş, bin yedi yüzlü yıllardan itibaren oluşmuş bir yapı. Niye Adriyatik Denizi'nde oluyor, niye Marmara Denizi'nde oluyor noktasına gelirsek müsilajın. Çünkü kapalı denizler bunlar nispeten. Marmara Denizi daha kapalı bir deniz. Yani aslında tehdidi daha fazla olan bir deniz. Etrafında çok fazla şehirleşme var ve kirlilik, atık probleminden kaynaklanan bir durumdur.
Marmara bölgesine kıyısı olan yedi tane çok büyük ilimiz var. Ve toplam e, havzanın nüfusu yirmi beş milyon.
Marmara çevresinde barınabilecek belli bir nüfus var. Ve biz bu kapasiteyi çok ama çok aştık. Marmara'ya bizim verdiğimiz yük, denize verdiğimiz yük onun taşıma kapasitesinin çok üstünde.
Aynı zamanda yapılaşma, sanayileşme ve birçok noktasal kaynaktan verilen istem dışı deşarjlar Marmara Denizi'ndeki popülasyonu, biyoçeşitliliği olumsuz bir şekilde etkileyerekten ciddi boyutta kirliliğe sebebiyet vermektedir.
Şimdi biliyorsunuz bugün bir küresel iklim kriziyle karşı karşıyayız. Küresel iklim krizine sebep olan en büyük faktörlerden bir tanesi emisyonlarımız, insan kaynaklı olan emisyonlarımız. Endüstriyel devrimden beri karbondioksit miktarlarımız artarak bugün dört yüz on yedi P P M, milyonda dört yüz on yedi seviyesine kadar geldi. Ve en son artık altmışlardan, yani son elli yılda inanılmaz bir emisyonlarımızda artış var. Ve bunlar neden kaynaklanıyor? Dünya hala birincil enerji üretiminde yüzde doksan oranında fosil kaynaklara bağlı.
Ağırlıklı olarak yüzde otuz petrol, yüzde otuz, yani çok e, genel itibariyle üçe bölmek mümkün. Petrol, doğalgaz ve kömür kaynaklı gittiğimiz için. Şu an yenilenebilir enerji kaynakları iste, istediğimiz seviyede değiller.
Müsilajı ilk gördüğümde ağlarımıza da vurmaya başlamıştı. Yani balıkçılığın bittiği noktasına varmış gibi hissettim. Normalde on senede bir olan müsilaj geçen sene sanki her sene olacakmış gibi insanın beynine yer etti.
Biz e, müsilajı, özellikle de kaykay diyeceğim, balıkçılar kaykay diyor. Kaykayı ağların göz açıklığının içinde görebiliyoruz. Oradan bu çamurumsu, e, yapaysı madde, jelimsi madde oradan geliyor. Tabii onu biz ilk önce seziyoruz ve ilk gören de balıkçılar zaten.
Biz aslında müsilajı ve müsilajın etkilerini görüyorduk. Deniz suyu içerisinde farklı katmanlarda bir bulanıklık vardı suyun içerisinde. Bir böyle jöle kıvamında lifsi bir yapılar vardı. Bunu biz mercanların üzerinde, gorgonların üzerinde, deniz zemininin üzerinde görüyorduk biz bu şeyi. Ama müsilaj olduğunu bilmiyorduk. Balıkçılardan çok ciddi bir takım kaygılar gelmeye başladı. Ve biz aramızda konuştuğumuz zaman bir takım bilimsel makalelere ulaştık ve müsilajın aslında ne kadar tehdit unsuru oluşturabilecek bir yapı olduğunu fark edince aramızdaki konularını medyaya bahsetmeye başladık. Ve yavaş yavaş süreç içerisinde artık medya ciddi şekilde bunu bahsetmeye, konu etmeye başladı.
Marmara Denizi boğuluyor. Denizdeki oksijen seviyesi her geçen gün daha da düşüyor.
Müsilaj neredeyse her yerde. Plankton patlaması deniz yüzeyi altındaki oksijen seviyesini gün geçtikçe düşürüyor.
Müsilajı bizden fotoğrafımızı istediklerinde bir kere dalmak istediğiniz bir ortam yok. Dalışta biliyorsunuz dalış eşinizden yan yana olmak durumundasınız. Ama bir metre iki metre sonra yanınızda arkadaşınız kalmıyor. Bu sefer aşağı iniyorsunuz. Güneş ışığı gelmiyor. Yani neredeyse fenerlerinizden dalacaksınız. Bir irkiliyorsunuz. Daha sonra bir yengeç görüyorsunuz. Tamamen müsilajla kaplanmış yürüyor ondan beraber. Burada diyorsunuz ki yaşam bitti. Yani bundan sonra biz bu denizi bir daha göremeyeceğiz bu şekilde diye.
Burada en başta su ısılarındaki dengesizlikler bazen su altındaki yaşamın senkronunu bozuyor diyebiliriz. Ve bunu gözle görüyoruz açıkçası. Serbest dalış yaparken suyun altında bulanıklık çok yoğun olduğu zamanlarda bazen yönümüzü bile kaybettiğimiz oluyor. Yani bu kadar güzel bir dünyanın içerisinde bazen yönünüzü bulamayacak kadar bir bulanıklığı yaşamayı kimse istemez.
Marmara Denizi'ndeki müsilajın canlılara etkisi çok kapsamlı. Siz oradaki biyolojik çeşitliliği tırpanlamışsınız. Popülasyonların sayısını dengeleyecek olan diğer türleri de ortamdan aldığınız için başka bir tür orada dominant hale gelecek. Aslında Marmara Denizi'ndeki müsilajın temel sebebi tam olarak da bu. Bir fitoplanktonun aşırı derecede sayısının artması. Peki neden bu artıyor bu sayı? Çünkü oradaki biyolojik çeşitliliği tırpanladık.
Denizin altındaki o asıl oksijeni sağlayan mantarlar, bitkiler bayağı oksijensiz durumda ve yok olmaya başlıyorlar. Deniz ısınıyor. O ısınmayla birlikte güneş ışınlarını o yukarıdaki müsilaj tabakası denizin dibine gitmesini engelliyor. Deniz oksijensiz kalıyor. Deniz ölüyor. Deniz canlıları ölüyor.
Ormanlar yandığı zaman nasıl hepimiz tepkisel yaklaşabiliyoruz? Çünkü görüyoruz orada orman yanıyor. Onu görüyoruz, empati kurabiliyoruz. Denize yapılan tahribatın farkına varmadığımız için müdahale etmiyoruz. Bütün ormanlar yansa bile deniz ve sular olduğu sürece bütün o ormanlar tekrar yeşerebilir. Ama denizi bitirirsek artık dünya çölleşecek.
Ormanlarımız yandığı zaman bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki ciğerlerimiz yanıyor. Deniz her gün yanıyor, görmüyorsunuz. Bugün geldiğimiz noktada denizdeki büyük yangını hep beraber görüyoruz.
Müsilaj aslında şöyle düşünebilirsiniz. Hep ben ona benzetiyorum. İnsan rahatsızlandığında bir ecel teri döker. Terlemek sizin son derece normal bir fonksiyonunuzdur. Hatta toksinleri atmanız için gerekli bir faaliyettir. Ama vücudunuzda yanlış giden bir şey olduğunda birdenbire bir ecel teri dökersiniz. Ben müsilajı adeta denizin ecel teri olarak nitelendiriyorum. Bu bize tehlikede olduğunu, can çekiştiğini gösteriyor.
Şu anda balık akımı Ege'den başlamak suretiyle başladı. Ta ki Mayıs ayına kadar Ege'den girecek balıklar Karadeniz'e ayvarını, yumurtalarını dökecek. Eylül ayına doğru da geri dönüşe başlayacak. Biz de bu e, zaman içinde işte kıyı avcılığında o e, dip, dip ağlarıyla tutmaya çalışacağız. Balıkçılığın en yoğun olduğu zaman da dip avcılığının yoğun olduğu zaman Haziran-Temmuz ayı. O zamanlarda e, güzel balıkçılık oluyor.
Denizler tabii muazzam bir üretim alanı, gıda deposu, taşımacılık açısından çok önemli, su dengesi açısından çok önemli. Yani ekosistemde inanılmaz büyük bir önemi var. İnsanlar için de ciddi bir besin deposu orada. Dolayısıyla balıkçılığın da çok düzgün yapılması ve çok kontrollü yapılması gerekiyor. Bunun önemi cidden büyük çünkü balıkçılık kontrollü olmadığı zaman o besin zincirinde kırılmalar yaşıyoruz.
Emin olun benim çocukluk dönemimde, hatta gençlik dönemimde İstanbullu su altına meraklı biri İstanbul dışında, Marmara dışından başka bir yere gitmek istemezdi. Yani bizim Bodrum'u, Kuşadası'nı, Marmaris'i gördüğümüz yaşlar çok ileri yaşlardı. Çünkü ihtiyaç duymazdık.
Eskiden Karekin Deveciyan'ın dönemlerinde, İstanbul ünlü balık hal müdürünün dönemlerinde yüz yirmi sekiz tane tür, ekonomik tür deniz canlısı varken şu anda bu sayı ciddi şekilde azalmış vaziyette.
Büyük balıkları tükettiğimiz için onların avcıları da gitti. Onların altındaki canlılar da yok oldu. Şimdi böyle bakarsak Marmara'daki deniz canlıları azalıyor. Ama doğa öyle bir öyle bir şey ki yerine başka bir şey koyuyor.
Şu anda Marmara'da çok ciddi bir karmaşa var. Eskiden burada olmayan canlılar burada artık olabiliyor. İşte bunlar arasında süngerler var, tunikatlar var, deniz anaları var, deniz tavşanları var, yosunlar var, algler var. Her türlü, her floradan farklı farklı canlılar burada yaşamak noktasında buluşuyor.
Maalesef iklim değişikliğinin de etkisiyle Tüm Marmara bölgesinde Marmara iklimi Akdeniz iklimine evriliyor. Aslında Marmara iklimi dediğimiz şey de Karadeniz iklimi ile Akdeniz ikliminin bir karışımı, bir kombinasyonudur. Ama bu artık Akdeniz iklimine evrilmeye başladı. Yani sıcaklıklar artıyor. Bu da zaten ekosistemi etkiliyor. Deniz içerisinde sadece bundan değil tabii, deniz suyunun sıcaklığı da artıyor. Farklı canlılar görüyoruz. Biz ta Kızıldeniz'den Akdeniz'e girmiş olan balon balığını, aslan balığını bugün artık Marmara'da görür hale geldik.
Marmara Denizi'nin çok önemli bir özelliği vardır. Marmara Denizi çok doğurgan bir denizdir. Yani Karadeniz gibi balıklar, deniz canlıları bir göç yolunda buraya gelip üremelerini yaparlar, yumurtalarını bırakırlar. Bu larvalar geriye döner, büyür ve geriye Akdeniz'e doğru yolculuğa devam eder.
Kirlilikle beraber oksijen seviyesindeki bu düşüş oradaki canlılık üstünde çok büyük bir felakete sebep oluyor. Biz Marmara'nın boğazını sıkıyoruz. Mesela şimdi fitoplanktonlardan başlayan ve balıklara kadar uzanan büyük bir besin zinciri var. Besin zincirinin temelinde bir sorun olduğu zaman o su sistemindeki tüm canlılar bundan derinden etkileniyor. Siz fitoplanktonu sayısını arttırdığınızda, öldürdüğünüzde veya farklı bir şekilde ortama etki ettiğinizde bakterilerden başlayıp en büyük balığa kadar uzanan zinciri aslında tahrip ediyorsunuz.
Ülkemizde normalde e, daha verimli balık olması için, daha güzel balıkçılık olması için orta suyu kaldırmaları lazım. Bir tane orta su tro, trolunu tam üç tane dört tane gırgır motorunun tutacağı balığa zararı var. Çünkü daha yavruyken tutmaya başlıyorlar. Ye- yeme veriyorlar bunun çoğunlukla ve e, büyüyecek olan istavrit de çinokop da o balıkları komple öldürmüş oluyorlar.
Tabii Marmara Denizi'nde baktığınız zaman daha önceki yıllarda uskumru olsun, orkinoz balığı olsun çeşitlilik vardı ama son on on beş yılda biraz azalma olmuş. Yani masada balıkçı da olmalı.
Tuttun mu? Çıkartıyorum. Reis, sen gel buraya.
Abi sen bu tarafa geç. Tamamdır, boş, boşta yol ver az bir şey.
Tamam mısın?
Tekir balığı on gündür akın yapmaya başladı. Geçiyor ama tabii ki bunun da belli belli saatleri var. Ama açık geçiyor ama kıyı. Şansımıza inşallah suyuna attık ama bakalım ne oluyor. Kısmetimizde ne geliyor.
Var daha bayağı var. Müsilaj çıktığında takımı kaldıramıyorsun. Takım denizde kalıyor. Bazen çekemiyorsun. Bazen de hani e, kendi teknemizde elverişli ama bizden daha da ufak tekneler kesinlikle ağını tekneye alamıyor. Kesip kenara çıkartıp bırakanlar vardı mesela. Yarısını bir daha al, gelip alanlar vardı. Balıkçının vaziyeti bu. Saatlerdir ağlarımız denizde ve gelen balık bir tane. Denize çıkmaya korkar olduk artık. Şimdi limana gideceğiz, bağlayacağız artık. Ne zamana çıkarız onu da bilmiyoruz.
Deniz kirliliğinin deniz ticaretine etkileri devam ediyor. Doğrudan balık kaynakları, denizdeki canlılar doğrudan kirlilik nedeniyle azalıyor. Onun haricinde gemi operasyonlarını da deniz kirliliği önemli oranda etkileyebiliyor.
Deniz taşımacılığında kullanılan deniz araçlarının yükleme öncesinde boşken aldıkları balast suyunun tekrar denize basılması neticesinde biyolojik çeşitliliğin bir yerden bir yere taşınmasıyla ilgili çevresel bir sorun vardı. Bu çevresel sorunu gidermek için gemilerde artık balast sularının rehabilite edilmesiyle ilgili bir çalışma yapılmaktadır. Deniz kirliliğinin temizlenmesi, doğanın geriye getirilmesiyle ilgili bütün liman otoriteleri çok katı kurallar, cezalarla bu konunun bertaraf edilmesini sağlıyorlar.
Ya teknede şu an yirmi kişi var. Ee, yirmi kişinin atığını bakanlık kırk sekiz saatte bir karaya getirmemizi istiyor. Teknelerimizde çok büyük bir denetim var. Ya biz isteriz ki bu denetim karada olsun. Balıkçılığı yasaklarsak müsilajdan, kaykaydan kurtulur muyuz? Neden kurtulacaksın? İlk önce işte o kanalları, o kanalizasyonları arıtacaksın ki ondan sonra en son sıra bize gelecek. Marmara'da balıkçılığı yasaklayalım. Yani bu saçmalık. Niye yasaklayacaksın? Yani bunun suçlusu biz değiliz ki. Bunun suçlusu belli.
Marmara Denizi'nin temizliği için ciddi çalışmalar yapıldı. Biliyorsunuz bakanlığımız altı Haziran tarihinde Marmara Denizi eylem planını yayınladı. Ve onun hemen arkasından sekiz Haziran'da Marmara'nın çevresindeki yedi ille beraber toplu bir temizlik faaliyeti yürütüldü. İstanbul'da yaklaşık altı bin dört yüz kırk ton müsilaj toplandı.
Zaten şu geçtiğimiz bir iki yılda gerek yerel yönetimler, gerek merkezi hükümet burada böyle ciddi bir çaba sarf ederek tam da yüzeyde olan problemi çözmek için çeşitli yüzeysel girişimler <laughs> yaptılar. Bu mücadele maalesef bugünden yarına çözülebilecek bir mücadele de değil.
Teknelerle, kepçelerle falan üstten üstten Ama bu aslında suyun üstünde görünen kısmı sadece buzdağının üstündeki kısmı gibi bir şey. Asıl zaten o planktonların falan oluşması denizin dibinde yaşanan bir sorun. Denizin dibi temizlenmedikçe hani müsilajın zaman zaman düzelir gibi de olsa tamamen temizlenmeyeceğini düşünüyorum.
Müsilajı toplamak, müsilajın oluşumuna veya denizin temizlenmesi için bir kontrol yöntemi değil. Ama şu için çok önemliydi. Müsilajın kendisi önemli bir besin maddesi. Dolayısıyla bu müsilajın üzerinde istenmeyen patojenik, yani hastalık yapabilen bakteriler de gelişebiliyor. Yüzeye toplandığında ve biriktiğinde bunları toplamamız lazım. Aksi takdirde deniz üzerinde oluşan bu aerosoller rüzgarın da etkisiyle kıyıdaki insanlarla buluşabiliyor. Tehlike arz ediyor. Dolayısıyla hijyenik açıdan hem de görsel açıdan bunları toplamak önemliydi. Son derece güzel bir şekilde toplandı ve bertarafları da çok önemli koşullara dikkat edilerek yapıldı. Denize yakın ama deniz seviyesinin üzerinde bir rehabilitasyon alanımızda lagünler açtık ve onun içerisine boşalttık bunları. Hem topraktan süzülürken yeniden filtrelenmiş oldu ve topraktaki mikroorganizmalar tarafından da içerisindeki organik maddeler çürütülür o durumda oldu. Hem de sızan su deniz seviyesine çok yakın olduğumuz için direkt olarak deniz suyu denizle buluştu. Yani yeraltı suyumuzu ve toprağımızı tuzlandırmamış oldu.
Benim müsilajla alakalı konuşmaya başlama nedenlerimden bir tanesi deniz zeminindeki ve ekosistem içerisindeki döngüsel durumları ve değişimleri çok fazla insanın gözlemleyemiyor oluşu ve aynı zamanda da açıklayamıyor oluşu. Bentik yaşam içerisindeki bir takım canlılar çok önemlidir. Bunların içerisinde mercanlar vardır. Etrafa, resiflere, bütün balıklara, deniz canlılarına yaşam ortamı sağlayan süngerler vardır. E, deniz solucanları vardır, poliketler vardır, tunikatlar vardır. Bu canlılar fitoplanktonları, zooplanktonları, planktonları filtre ederek, atıkları da filtre ederek dönüştürülmüş suyu katkı sağlarlar. Şimdi müsilajın en büyük etkilerinden bir tanesi deniz yüzeyi üzerinde bir takım tabakalar yapıyor. Bu çöktüğü anda deniz zeminine o noktada bentik yaşamı, yani zemin yaşamını tamamen öldürüyor. Zemine sabit yaşayan, hareket edemeyen canlılardır. Sen bunun üzerine yoğun müsilaj tabakasını aktarırsan bir battaniye gibi örter. Bu ölüm battaniyesi canlıların besin almasını engelliyor. Filtrasyon yapmasını engelliyor. Güneş ışığını elde etmesini engelliyor. Sen gerçekten Marmara Denizi çevresinde yaşamaya devam edebilecek misin noktasını sorgulamamız gerekirken, hani sen alıyorsun ya, gidiyorsun işte A V M'lerden, işte büyük gökdelenlerden evler, yatırımlar falan yapıyorsun. Çok ciddi bir tehdit var ortada.